Biliyorsunuz son zamanlarda cinsel kimlik arayışları ile ilgili çok farklı haberler duyuyoruz. Ben de bu konu hakkında bir şeyler söyleme ihtiyacı hissettim. Anne babalara düşen çok büyük görev var. Anne babanın yanlış tutumu çocuğu yüksek oranda etkiliyor. Burada sizin yapmanız gereken çocuğunuza yaşına uygun olarak cinsel kimliği öğretmektir. Neye ihtiyacı varsa onu söylemelisiniz. Fazlasını verip kafa karıştırmamalı, korkutmamalısınız ya da çocuğunuzun artık bir yetişkin olma yolundaysa çok azını verip merakını havada bırakmamalısınız. Çocuğunuz bu bilgileri yanlış mecralardan öğrenmemeli, ona siz öğretmelisiniz. Çünkü hayattaki en temel kılavuzu sizsiniz. Konuşmaları doğal bir şekilde yapmalısınız. Üstünkörü cevaplamamalı, sert davranmamalı, konuyu kapatmamalısınız. Duygusal olarak çocuğunuza rahatlık sağlamalısınız. Cinsel terimleri kullanmaktan çekinmemelisiniz. Bunun normal bir şey olduğunu, cinsel gelişiminden utanmaması gerektiğini, her insanın bu dönemden geçtiğini ve yetişkin olmanın bir başlangıcı olduğunu anlatmalısınız.